Aa!
Bu ne abi Allah aşkına ya? Bu ne ya? Yani böyle yanlayalım. Yanlayalım. Şunu şöyle şurada koy bakayım ya. Geldi. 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 Kaç abi. Vur bir. Vur bir. Vur bir. Drift at. Drift at. Swap swap. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha değiş. Bir daha değiş. Bir daha değiş. Abi biz buradan niye geçemiyoruz ya? Kaç. Kaç. Orada. Karşıda. Kaç. Yalnız değişim hakkımız kalmadı. Abi şurada bir kal bakayım bir. Şurada bir kal. Şurada. Karşıda. Karşıda. O da gitti. Şuradan geliyor. Şuradan geliyor. Yalnız değişim hakkımız kalmadı. Kötü şeyler yaşayabiliriz yani. Ulan bir kere vurdu ama fark etmedi değil mi bizi? Fark etmedi, güzel. Fark etmedi. Güzel. Güzel. Geldi geri. Geri geldi. Abi soldan gelmesin de kimse. Güzel. Çok güzel. Gitti. Gidiyor. Sıkı sıkı gidiyor. Buraya bakma. Buraya bakma. Buradan gelmesin kimse. Buradan gelmesin. Var mı başka gelen giden? Şurada bir kalalım. Güzel.